Kocan enişte.
Üç ay. Hayırlı uğurlu.
Kozmetik işten.
Unut onu, unut. Gerekli malzemeler, ihtiyar yaz. Haşhaş.
Batılı insan öyle değil ha. Değil. Bak adam 100 yaşına gelmiş halen tatile gelir ya.
Gelir abicim, bizde o duygu yok, duygu, duygu eksik. Bak, milyarlık tekne sorsan o tadı alamaz.
Evet abi. Milyarlık tekne adamın ağzında tat yok. Ağzında tat yok. Doktor korkuyorum.
Korkma, gel buraya, gel buraya. Doktor bu ne? Tamam.
Tamam.
Davul fırın.
Kolay.
Bir de para sayma makinesi.
Nerede kaldı bu adam ya? Nerede kaldı bu adam ya?
Üç ay. Bravo. Mersi. Üç ay. İhtiyar yaz. Haşhaş, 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 haşhaş. Haşhaş, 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 haşhaş.